Yeah. Arkadaşlar gene uyandık. Nenesini siktiğimini öldüreceğiz bu sefer ama bu sefer evden kaçacağız yani, haberiniz olsun. Buraya hemen kalktım, buraya hemen geliyorum. Buradaki drop'u aldım, buraya geliyorum. Kapıyı açtım. Geliyorum arkadaşlar, buradan yukarı çıkmam gerekiyor çünkü bu nenesini siktim nerede bilmiyorum. Buraya geldim. Buraya kapıyı kapattım, yukarı çıkıyorum. Nenesini siktim hemen bulmamız lazım. Buraya geliyorum, burada yok. Bunu deviriyoruz. Açıyoruz, tamam arkadaşlar, sonra geliyoruz. Bunu buradan oradan atıyoruz arkadaşlar artık, tamam mı? Sonra yeniden bu tarafa geliyoruz. Biraz zaman geçti, şimdi bahçe makası o neresini siktiğim götürelim geliyor. Gel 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 buraya gel. Gel bu bahçe makası seni götüne bir sokayım da senin aklın başına gelsin gel. Ha, anca beklersin öyle, anca bek anca beklersin amına kodum ona olsun. Arkadaşlar ben şimdi buraya geldim, tamam, buradan gidecekken anasını siktiğim bir örümcek geliyor. Kaç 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 kaç. Amına kodumun örümceği, amına kodumun granny'sinin oluyor yani. Neresini siktiklerim her yerdeler ya. Arkadaşlar şimdi burada geliyoruz, kara deliğe giriyoruz. Buradan çıkarken sol tarafta orospu çocuğunu görüyorsunuz. Amına kodumun evladı burada anasını siktiğim gibi duruyor burada. Ama götüne kaçmış, ama götüne atmış. Biz burada bir şey olmamış usul usul geçiyoruz derken bak aha bu örümceği var ya, bu örümcek de çok orospu çocuğu. Bunun da anasını sikeyim. Neresini siktilerim bir bitmediler ya.